Herkese merhabalar. Bu kısa videomuzda sabah yıldızı mumunun arkasındaki psikolojiyi öğreneceğiz ve işlemlerimizde nasıl kullanabileceğimizden bahsedeceğiz. Sabah yıldızı mum formasyonu üç mumdan oluşan bir mum çubuğu formasyonudur. Sağ tarafta basit bir örneğini görebilirsiniz. Kriterlerine baktığımızda ise öncelikle sabah yıldızı bir düşüş dalgası sonunda destek bölgesinde görülmeli. İlk mum, yani şurada gördüğümüz birinci mum, geniş gövdeli bir ayı mumu olmalı. İkinci mum piyasanın nötr olduğunu yansıtan doji veya benzeri bir nötr mum olmalıdır. Ve son olarak üçüncü mum ise geniş gövdeli bir boğa mumu olmalıdır. Buradaki örneğimizde daha detaylı bir şekilde sabah yıldızını görebilirsiniz. Sabah yıldızı mum formasyonu bir dönüş formasyonudur. Eğer ki düşüş trendi sonunda görülürse bir trend değişimi sinyali olarak değerlendirilir. Yani uzun süren bir düşüş dalgasının sonunda eğer sabah yıldızı formasyonunu görürsek fiyatın yukarı yönde tekrardan yön değiştirebileceğini düşünebiliriz. Ve son olarak dikkat edilmesi gereken önemli noktalardan biri de üçüncü mumun, yani en son oluşan boğa mumumuzun gövdesi birinci mumun gövdesinden ne kadar uzun olursa o kadar fazla ivme artışı beklenir. Mesela şu an gördüğümüz örneğimizde üçüncü mum birinci mumun yüzde ellisinden daha fazla olduğu için boğaların kontrolü ele geçirme ihtimali daha yüksektir. Mesela üçüncü mum birinci mumun yüzde ellisinden daha düşük bir noktada olsaydı o zaman mum formasyonunun tutarlılık oranı düşebilirdi. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Teknik örneğimize bir bakalım. Gördüğümüz gibi dolar Kanada doları çiftine bakmaktayız ve bir saatlik grafikleri izliyoruz. Grafiğimiz yedi Eylül iki bin yirmi bir tarihinde oluşmaktadır. Fiyat bir süredir güçlü bir düşüş dalgasıyla karşı karşıya. Ancak gördüğümüz gibi bir yirmi beş majör destek seviyesine geldikten sonra fiyat kısa vadede yukarı yönlü bir hareket ivmesi kazanıyor. Ardından az önce öğrendiğimiz sabah yıldızı mum formasyon oluşmakta. Bu noktada formasyon kritik bir destek bölgesinde oluştuğu için yukarı yönlü bir trend değişimi sinyali olarak değerlendirilebilir. Bakalım formasyon oluştuktan sonra fiyat hareketi nasıl ilerleyecek? Gördüğümüz gibi fiyat sabah yıldızı formasyonumuz oluştuktan sonra güçlü bir yükseliş dalgasına başlıyor. Bu formasyon yükseliş dalgasının onayı olarak görev yapmaktaydı. Öte yandan bir işleme girmek için sadece mum formasyonları yeterli değil. Destek bölgeleri, direnç seviyeleri, indikatör sinyalleri veya fiyat formasyonları gibi farklı kaynaklardan gelen sinyalleri de değerlendirerek işleme girmek tutarlılık oranımızı arttıracaktır. İşte siz de bu şekilde sabah yıldızı formasyonunu işlemlerinize katarak tutarlılık oranınızı arttırabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir konu olursa her zaman bize AMarkets iletişim kanallarımızdan ulaşabilirsiniz. Kazançlı günler dileriz.